Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Burada neler yapıyorsunuz? Çayınız üstünde. <laughs>
O tünel yaptık burada. Çay keyfi. Gördün. Ellerimi.
Abi bacasını yapsanız arkadaşlar.
Baca yapacağız.
Yok.
Hake çeydane.
Ne yapıyorsunuz burada? Kolay gelsin.
Masaları kaldırdık, iş yok.
Evet.
İşçiler evine gitti. Biz akşama kadar böyle çalışıyoruz buralarda. Ee, kirayı veremiyoruz. Artık biz de böyle, böyle yapacağız artık. Ne yapalım?
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol, teşekkürler. Şu bak var.
Devre.
Derken
Oo,
Selam.
Tamam.
Tam trakya.
Hem
Evet, özel, özel yapımı.
Evet, Zeki.
Zekeriya amca.
Tamam. Kolay gelsin. Herkes kardamadan yapıyor, siz at yaptınız. <laughs> Değişiklik olsun herhalde.
Valla bir tane ne dar ma fotoğrafını kişi.
<laughs> Kolay gelsin, tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Ama güzel yapmışsınız ha. Elinize sağlık.